Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Oy, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız Özge Hanım?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum.
Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ben size hikayeyi anlatacağım ama lütfen beni bu konuda yargılamayın, olur mu?
Yok, yargılamayız.
Çünkü eşimin eski eşi bitmiş bir evlilik diye düşünüyoruz ama ben eşimin eski eşiyle aynı evde yaşadım. Yıllarca aynı evde yaşadım. Ve ben bunu anlatmaya çalıştım insanlara. İnsanlar hep beni yanlış anladılar. Yargılamaya çalıştılar.
İnsanlar sizi niçin yanlış anlayıp yargıladılar Özge Hanım?
Eşimin eski eşiyle Naime Hanım'la kuma bildikleri için yani anlatmaya çalıştım ama aslında değiliz. Yani kuma değiliz. Ve ben bu konuda çok yargılandım. Çok yani canım acıdı, içim acıdı. Eşim de aynı, Naime Hanım da ama değiliz yani. O şekilde değiliz.
Kuma değil miydi?
Değildik, kuma değildik. Değildik.
Nasıl oldu peki?
Benim eşim daha önceden evli. Naime Hanım 24-25 yaşlarındayken, eşim 28-29 yaşındayken bunlar evleniyorlar. Ve 2 yıllık mutlu bir evlilikleri devam ederken Naime Hanım aşırı temiz ve titiz bir bayan olduğu için her gün temizlik, her gün temizlik.
Hı.
Bir gün içerisinde de böyle şeyler vardır. Eskilerden bilirsiniz. Sehpalar vardır, üstünde mermerler vardır, ahşap sehpalar ve üstünde kalın mermerler vardır.
Evet biliyorum, bizde de vardı.
Bunu konsolun üzerine kaldırıp temizlik yaparken konsol sallanma esnasında Naime Hanım bunun altında kalıyor. Düşüyor ve altında kalıyor. Mermer omuriliğine zedeliyor ve eşim eve gelene kadar Naime Hanım onun altında kalıyor ve geldiğinde tabii hastaneye götürecekler, ilgilenecekler ama o esnada Naime Hanım'ın belden aşağısının tutmadığı, yürüyemediği ortaya çıkıyor.
Felç oluyor.
Evet, felç oluyor. Ondan sonra da ömür boyu, yani ben evliliğimden önce bir 10 yıl kadar yatağa bağımlı olarak hayatını bu şekilde devam ettiriyor. Ve daha sonra çocukları olmuyor tabii, çocukları yokken. Naime Hanım çok söylemiş eşime, evlen, boşanalım, evlen, çocuğun olsun diye ama maalesef eşim kabul etmemiş. Hani
Çok acı bir şey değil mi sizce de Özge Hanım? Yani genç bir kadının başına bu kadar trajik bir şey geldikten sonra sevdiği adama başka birinle evlen, başka birinden çoluğun çocuğun olsun, mutlu bir evliliğin olsun teklifini yapması. Çok acı.
evet, çok acı. Çok, gerçekten çok acı. Yani kimsenin yapamayacağını yapmış Naime Hanım aslında. Burada en iyi Naime Hanım iyiliği hak eden bir insan. O zamanlarda benim Ay dayanamayacağım ya. Az durabilir miyiz ne olur? Durabilir miyiz az ne olur?
Tabii istediğiniz kadar bekleyebiliriz. İstediğiniz zaman devam edebiliriz. Özge Hanım, Naime Hanım'ın başına bu trajedi geldikten sonra Kemal Bey mi bakmış? Kim bakmış?
Naime Hanım'ın kız kardeşi var Vesile Hanım.
Hı hı.
Ve aramızda çok iyi, çok da hani kötü değil aramız onunla. Onunla ve eşim birlikte bakmışlar.
Biz üç kardeşiz. Ben en büyükleriyim. Sonra rahmetli Naime. Bir de hala hayatta olan Şükriye var. Naime'nin çok çileli bir hayatı oldu. Eşi onu pamuklara sardı baktı. Bir kere bile yanından ayırmadı. Daha sonra kendisine bir yaşam kurdu Kemal. Bence hak etti.
Sonra siz nasıl tanışıyorsunuz Kemal Bey'le?
Benim iş arkadaşım Naime Hanım'la da arkadaş, benimle de arkadaş.
Kim iş arkadaşınız?
Neva.
Neva Hanım.
Neva, Naime Hanım'ın da arkadaşı, benim de arkadaşım.
Hı hı.
Naime Hanım'ın bu durumunu bildiği için Naime Hanım da hep Kemal'i evlendireceğim, işte çocuğu olsun, bir yuva kursun artık kendine, hayatına böyle bir yön versin diye söylediği için o da bana söyledi işte evlenmem gerektiğini, işte yaşın artık bayağı ilerledi, evlen diye ama benim biraz evliliğe sıcak bakmadığım bir hayattı. Çünkü ben erkeklere güvenim kalmamıştı bazı konulardan dolayı.
Niçin?
Babamdan dolayı.
Babanızla kötü bir ilişkiniz mi vardı?
Erkeklere olan güvenimi, dışarıya olan yaşantımı sıkan bir durum diyelim. Konuyu anlatmak istemiyorum Ahu Hanım.
Anlıyorum. Babanızla olan anlatmak istemediğiniz o kötü durumdan dolayı erkeklere olan güveniniz yoktu.
Ben de evden hani çıkayım, gideyim, eve gelmeyeyim, babamla karşı karşıya gelmeyeyim, o azarları işitmeyeyim, hani onları yaşamayayım diye arkadaşımın teklifine önce bir sıcak bakar gibi oldum. Ve beni eşimle tanıştırdı. Kemal'le tanıştırdı beni. İlk tanışmamız öyle oldu.
Peki çok özür dilerim Özge Hanım. Tanıştırmadan önce Neva Hanım size tam olarak ne söyledi Kemal Bey'le ilgili?
Çok iyi birisi olduğunu, merhametli birisi olduğunu, benimle iyi bir evliliğinin olabileceğini, iyi bir geleceğimin olabileceğini, bana sahip çıkabileceğini, bunları anlattı yani. Yok, evli olduğunu söylemedi.
Evli olduğundan haberiniz yok.
Evli olduğundan haberim yoktu.
Neva Hanım biliyor ama söylemiyor.
Biliyor, biliyor ama bunları da yapan bir yandan eşimin eski eşi. Bunları kurgulayan, yapan, benimle tanışmasına vesile olan Naime Hanım ama Neva da bunları hani böyle bir hani eşim evlensin evlensin derken benim böyle bir arkadaşım var, ben tanıştırabilirim diye aracılık yapan da Naime Hanım'la Neva.
Naime Hanım.
Kardeşim Naime yattığı yerden her şeyi planlardı. Arkadaşlarıyla sürekli konuşurdu, dertleşirdi. En çok sevdiği, dertleştiği arkadaşı da Neva'ydı. Kemal'i de Özge ile tanıştırmayı çok istemişti. Onların evlenmesini istiyordu.
Kemal Bey'le ilk bir araya geldiniz.
Evet. Beni ailesiyle tanıştıracağını
Hı hı.
söyledi. Ben mutlu oldum tabii.
Kabul ettiniz.
Kabul ettim. Ama gittiğimde evde yatakta olan eşiyle karşılaştım. Tanıştırayım dedi. Eşim dedi. Tabii ben o arada kaldım. Yani ne oluyor, ben nereye geldim? Hani
Evlenmek üzere ailesiyle tanışmak üzere girdiğiniz evde beyefendi size diyor ki tanıştırayım eşim.
geldiğim adamın adamın, evet, eşim. Bir an durdum, sessiz kaldım. Sonra bağırmaya, hani dağıtmak istedim yani kendi kendime. Sonra Naime Hanım bana biraz sakin olmam gerektiğini, ikimiz birlikte bir konuşalım sizinle diye bir teklifte bulundu. Ev iki katlıydı zaten. Eşim yukarı üst kata çıktı.
Ne dedi size Naime Hanım?
Başından geçen kazayı bana anlattı. Böyle böyle dedi. Ben eşimin yuva kurmasını, mutlu olmasını, çocuğunun olmasını istiyorum. Bu yüzden de böyle bir yola başvurduk dedi. Bu şekilde anlattı bana.
Siz ne dediniz Özge Hanım?
Gittim, çıktım, gittim. Görüşmedim Kemal'le de, arkadaşımla da. Belirli bir süre kendimi dışarıya attım. Yani dışarıda arkadaşlarımla görüştüm. Geç saatlerde eve geldim. Yine babamın hani azarlaması, şu bu, hayat bu şekilde devam ederken yine günlerden bir gün Kemal'den bana bir özür çiçeği geldi. Çok güzel bir not geldi bana çiçekle birlikte Kemal'den. Ve Hayatın zorluklarını, kolaylıklarını, acılarını çok güzel bir kelimede buluşturmuştu. Ve ben o zaman kendi kendime düşündüm. Dedim ki hayat bazen mücadeleye göğüs germekle kaldırılabilir. Birlikte olunursa kaldırılır diye bir şans daha vermek istedim yani. Kemal'in hayatı da gözümün önünden geçti. Kemal'in eşinin bana anlattıkları, yani evdeyken anlattıklarını yaşadım. Gözümden geçirdim, canlandırdım. Kemal'in bana yazdığı notu, yani özür mesajını kafamda canlandırdım. Ve bir şans verebileceğimi, onun da mutlu olmaya hakkının olduğunu düşündüm. Çünkü ister istemez ilk buluşmalarımızda da biraz Kemal'e karşı bir şeyler hissetmeye başlamıştım çünkü. Eşinin de o durumda olması beni biraz daha itti diyelim bu konuya.
Naime bir gün beni çok mutlu bir şekilde aradı. Özge ile Kemal'in 2 hafta sonra buluşacağını söyledi. Bir yanı üzgün, bir yanı mutlu. Benden avukat bulmamı istedi. Seni Özge ile tanıştıracağım ve beni Kemal'den boşanmamı sağlayacaksın dedi.
Sonra boşanmaya karar verdiler. Hatta bana kendisi söyledi. Bizzat kendisi söyledi. Benim boşanmamda bana sen yardımcı olacaksın dedi. Naime Hanım.